Evet çocuklar, harikasınız. Geldik ikinci sayfamıza. Peki bu sayfada bizi ne bekliyor? Bu sayfada bizi büyük A sesi bekliyor çocuklar. Büyük A sesini yazmamızı istiyorlar. O halde ilk önce büyük A sesinin nasıl yazıldığını dikkatlice izleyelim. Büyük A sesinin nasıl yazılacağını dikkatlice izlediniz. Öğrendiniz ve sıra geldi öğrendiklerinizi uygulamaya. Çocuklar, bize öncelikle eksik bırakılmış bazı büyük A sesleri vermişler. Biz ne yapacağız? Hemen bunları tamamlayacağız. Ardından noktaların üzerinden geçerek büyük A'ları tamamlayacağız. En sonunda bize verilen boş satırlara kendi büyük A'larımızı yazacağız. Hadi bakalım çocuklar, boş durmasın parmaklar. Tebrikler çocuklar. Büyük A'ları başarılı bir şekilde yazdınız. Ve sıra geldi küçük A sesine. O halde hemen sayfa 3'ü açalım. Bu sayfada karşımızda küçük A'lar var. Bizden onları yazmamızı istiyorlar. Ama öncelikle nasıl yazıldığını izlemeye ne dersiniz? Hadi izleyelim bakalım. Evet çocuklar, küçük A sesinin nasıl yazılacağını dikkatlice izlediniz. Sıra geldi uygulamaya. Aman ha, yazım kurallarına dikkat ederek küçük A'ları tamamlayalım. Daha sonra noktaların üzerinden geçerek küçük A'ları oluşturalım. Ve en sonunda size verilen boş satırlara kendi küçük A'larınızı yazın. Hadi bakalım çocuklar, boş durmasın parmaklar.
Evet çocuklar, harika ilerliyoruz. Geldik sayfa 4'e. Peki bu sayfada bizi ne bekliyor? Çocuklar, bu sayfada bize bazı sesler vermişler. Bu seslerin içinden büyük A ve küçük A sesini seçerek boyamamızı istiyorlar. Boyayınca ne olacak acaba? Çocuklar, boyayınca ortaya bir görsel çıkacak. Bakalım ortaya ne çıkacak? Hadi durmayın, boyayın çabuk. Harikasınız çocuklar. Büyük A sesini oluşturdunuz. Pekala, şimdi hep birlikte 5. sayfaya geçmeye ne dersiniz? İşte karşımızda 5. sayfa. Bu sayfada bizi büyük A ve küçük A sesleri bekliyor. Öncelikle noktaların üzerinden geçerek yazım kurallarına uyarak büyük A ve küçük A seslerini oluşturuyoruz. Ardından bize verilen boş satırlara kılavuz noktaları kullanarak kendi büyük A ve kendi küçük A'larımızı yazıyoruz. Hadi bakalım, ne duruyorsunuz? Mükemmel ilerliyorsunuz çocuklar. Geldik 6. sayfamıza. Bu sayfada bizi eğlenceli bir etkinlik bekliyor. Ne mi yapacağız? Çocuklar, görsellere bakacağız. Adlarının ilk harfini aşağıda bulunan kutucuklardan bulup işaretleyeceğiz. İsterseniz ilk örneği bir inceleyelim hep birlikte. Görselimiz bir armut. Pekala, armut. Dikkat edelim ilk sesine. Armut, armut. Yakaladınız. İlk sesimiz A sesi. Örnekte de olduğu gibi A sesini işaretlemişler. Sıra bizde. Hadi bakalım, gelin ikinci görseli birlikte yapalım. Ne görüyoruz çocuklar burada? Erik görüyoruz. Harika. Erik, erik. Yakaladınız değil mi? Bravo. O halde ilk sesimiz ne olacak? E olacak. Hep birlikte E sesini işaretleyebiliriz kutucuktan. Gelin birlikte diğer görsele geçelim. Sıradaki görselimiz tatlı mı tatlı lokum. Pekala, acaba lokum hangi sesle başlıyor? Lokum. Doğru bildiniz çocuklar. Tabii ki L sesiyle başlıyor. O halde L sesini işaretleyelim.